Merhaba arkadaşlar, ben Fenci Ali Baba. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar sizinle Canlılar ve Enerji Ünitesi'nden çıkmış sorularla beraberim. Daha önce 2015 yılında teog 2 sınavında Nisan ayında yapılmış sınavda çıkmış iki soru paylaşacağım sizinle. Konu ne? Besin zinciri, fotosentez, solunum arkadaşlar. Bu konuda çıkmış sorulara bir bakalım. Ne diyor birinci sorumuz? Şekilde bir besin ağında yer alan canlılar verilmiştir. Bir besin ağı görüyorsunuz arkadaşlar. Besin ağı, besin zinciri konusunu anlatmıştık size. Ne diyor arkadaşlar? Diyor ki bu besin ağında yer alan canlılardan hangileri enerji ihtiyacını sadece üreticilerden karşılar? Bakın sadece üreticilerden karşılar diyor. Sadece üretici canlılardan karşılar. Bakalım arkadaşlar, sadece üreticiden karşılayan fare ve tavşan demiş A şıkkı. Fare ne yiyormuş arkadaşlar? Bitki. Tavşan ne yiyormuş? Bitki. Ama burada dikkat edin bakın, fare çekirge de yiyormuş. Yani fare besin ihtiyacını sadece üreticilerden karşılamıyor. Hem bir üretici olan bitkiden karşılıyor hem de bir tüketici olan çekirgeden karşılıyor. O yüzden A şıkkı yanlış. B şıkkına bakıyorum. Çekirge ve tavuk. Çekirge ne yiyor arkadaşlar? Bitki. Doğru, üreticiden karşılıyor. Tavuk ne yiyor? Tavuk da bitki yemiş. Ayrıca çekirge de yemiş. Bakın arkadaşlar. Bu okların anlamını konuşmuştuk. Ok kimi gösteriyorsa o canlı diğerini yiyor. Tavuk bitki de yemiş, çekirge de yemiş. O yüzden tavuk besin ihtiyacını sadece üretici canlıdan karşılamıyor. Bu da yanlış arkadaşlar. Kurt, tilki ve fare demiş. Zaten kurda baktığınız zaman bu şıkkın yanlış olduğunu anlarsınız. Kurt tavşan yiyor arkadaşlar. Yani etçil bir canlı. Üreticiden değil, kimden karşılıyor besin ihtiyacını? Tüketiciden, tavşandan karşılıyor. Ceyhan da gitti arkadaşlar. Denizli seçeneğine bakalım. Denizli ne diyor arkadaşlar? Tavşan ve çekirge. Tavşan, bakın oklarda sadece ne var? Bitki yiyormuş. Yani sadece üretici canlı yiyormuş. Çekirge, bakın bunu da gösterelim. O da sadece bitki yiyormuş. Yani tavşan ve çekirge besin ihtiyacını sadece ve sadece üretici canlılardan karşılar. Tüketici bir canlı yemez. O yüzden doğru cevabımız arkadaşlar ne olacak? Denizli olacak. Umarım anlamışsınızdır. Bir diğer soruya geçelim. Bu soruda arkadaşlar neyle alakalı? Fotosentezle alakalı. Ne diyor sorumuz? Bakın böyle sorular TEOG'da çıkıyor. Şekilli sorular, yorum soruları. Dikkat edelim. Ne diyor sorumuz? Bakalım. Bir öğrenci fotosentezi etkileyen faktörleri incelemek istiyor. Bunun için özdeş bitki ve cam fanusları kullanarak şekildeki düzenekleri hazırlıyor. Evet. Bakın düzenek var. 20 derece, 20 derece, 20 derece. Işıklı ortam, karanlık ortam, nemli toprak, kuru toprak, nemli toprak. Bunları çok iyi yorumlamamız lazım. Öğrenci deney süresince aşağıdaki işlemlerden hangisini uygularsa amacına ulaşır.
Amacı neymiş acaba arkadaşlar? Neyi gözlemlemekmiş amacı ve hangisini seçerse bu amacına ulaşır? A şıkkı ne diyor? Işığın etkisini gözleyecekse 1 ve 3'ü seçmelidir. Şimdi 1'de ışık var mı? Var. 3'te ışık var mı? Yok. Bakın. Ama diğer şeylerin aynı olması lazım ki ışığın etkisini gözlemesin. Yani ışık var, karanlık. Doğru, ışığın etkisini gözlemler. Sıcaklık 20 derece, sıcaklık 20 derece. Aynen. Nemli toprak, nemli toprak. Bakın tek değişken burada nedir? Sıcaklıktır. Pardon, nedir? Işıktır. Yani ışık var, ışık yok. O yüzden ışığın etkisini gözlemleyecekse bu öğrenci 1 ve 3'ü seçebilir mi? Gayet de güzel seçebilir ve amacına ulaşır. Aslında cevabı bulduk. Ama ben sizin için diğer seçenekleri de yorumlamak istiyorum. Çünkü bu sorular kesinlikle gelecek arkadaşlar. Çok önemli. Suyun etkisini gözlemleyecekse 2 ve 3'ü seçmelidir. Suyun etkisini 2 ve 3'te gözlemleyecek diyor. Bakıyorum kuru toprak, nemli toprak doğru gözlemler. Ama bakın burada ışık var, burada karanlık var. Bakın iki değişken oldu şimdi. Bir değişken olacak. Sen bir şeyi gözlemlemek istiyorsan her şeyi sabit tutacaksın. Sadece onu değiştireceksin. Yani burada tamam su değişken ama ışık da değişken arkadaşlar. Buradaki oluşan sonuç acaba ışık mı etkiledi, su mu etkiledi? Bunu bulamaz. O yüzden suyun etkisini 2 ve 3'ü seçerek gözlemleyemez. Sıcaklığın etkisini gözlemleyecekse her üçünü de seçmelidir diyor. Sıcaklığa bakıyorsunuz 20 derece, 20 derece, 20 derece. Aynı sıcaklık nasıl etkisini gözlemleyecek? Bu da olmaz arkadaşlar. Aynı anda sıcaklık ve suyun etkisini gözlemleyecekse 2 ve 3'ü seçmelidir. Zaten biz dedik ki 2 ve 3'ü seçmesi suyun etkisini gözlemleyemez. O yüzden bu ifade buradan yanlış. Zaten sıcaklığın etkisini de gözlemleyemez. Neden? Çünkü sıcaklıklar aynı. Anladık mı arkadaşlar? Bakın soruyu neye göre yorumladık? Değişkenlere göre. Ben bir şeyi gözlemleyeceksem sadece ve sadece benim değişkenim olacak. Diğer bütün değişkenler aynı olacak. Dolayısıyla burada cevap Adana arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşürüz.